Herkese merhaba.
Merhabalar.
Karavan yapımı 9. videomuzla karşınızdayız. Biz bir haftanın daha sonuna geldik şu anda. Neler yaptık 2 günde, hatta bütün bir haftaya yayacak olursak birkaç işimizi hallettik yine. Artık sona doğru yaklaştığımızı hissediyoruz. Ufak tefek işler kaldı. Büyük işlerin büyük bir kısmı bitti. Neler yaptık peki Adnan bu hafta sonu?
Neler yaptık? Hafta içi başladık. Çarşamba, Perşembe günü döşemeciye gidip koltuğumuzun yüzünü yaptırdık. Koltuk kılıfı yaptırdık.
Evet, iskeletin zaten montajını yapmıştık. Onun dışına sadece lambirilerden bir sistem yaptık.
Elektrik sistemi ve yaşam aküleri de içinde bulunduğu için biz burayı sabit yapmayıp kapaklı açılır şekilde yaptık. Zaten bunu bir gün öncesinde de galiba çekmiştik videosunu.
Evet, videolarda göreceksiniz.
Kapaklı bir şekilde olacak. Onun dışında neler yaptık? Çerçevemizi bugün bitirdik. Ne diyorlardı buna? Pervaz diyorlardı değil mi?
Pervaz.
Pervaz ve çerçeveyi yaptık. Daha önceden dolapları yapan marangoz ustamız beğenmediğimiz, çok farklı, hiç istemediğimiz bir şekilde yapmıştı.
Hatırlarsanız bir <laughs> rampa sistemi yapmışlardı oraya.
Evet.
Bayağı kötüydü.
Hatta içeriden bir yakın çekim yapabilirsek. Evet. Şöyle izah edeyim. Buralara iki tane de bardaklık yaptık. Önce punchla açtık iki kat. Altına da yine 6 milimlik kontradan kapak yapıp iki tane bardaklık yaptık. Burayı düz bir şekilde bıraktık. En azından seyahat esnasında hani kitap okunduğu zaman kitap koyulabilir. Cep telefonu şarj edildiği zaman, ki buradan zaten elektrik güç alınacak. Cep telefonu şarj edip koyulabilir. İçeceklerimizi buralarda muhafaza edebiliriz. Böyle bir alan yapmak istedik. Tasarladık, ölçüsünü aldık. Kesme biçme işlemini hafta sonu marangozla hallettik. Bugün de montajını gerçekleştirdik. Şu an son hali değil. Biz buraya bir de boyama kararı aldık. Boyandığı zaman da zaten vida yerleri tamamı kapatılacak. Ahşap macun.
Bunun dışında bir şey daha yaptık. Atık su deposunun montajı.
Atık su deposunu yanılmıyorsam Temmuz ayında falan internetten almıştım. Tabii sadece onu değil, çoğu malzemeyi daha önce tedarik etmiştik. Zamanı gelince montajını yaparız. Malzeme tedariğiyle uğraşmayalım diye.
Dün yine atık su depomuzun girişlerini açtık. Tahliye vanasını taktık. Daha sonra da aracın altına, şase arasına montajını gerçekleştirdik. Arka tarafa doğru geçelim. Orada yine döşemeciden aldığımız, merhaba. Döşemeciden aldığımız bir kumaş var. Bu kumaşla iç duvarları kaplayacağız. Genelde oto döşemelerinde tavan döşemesi olarak kullanıyorlar. Dört yana birden esnetilebildiği için kaplaması kolay bir malzeme olacak. Bir de onun dışında hani kumaş olduğu için nefes alan, hava alan bir malzeme olacak. Daha değişik uygulamalar da var. Suni deri kullananlar var. Veya sadece boyayıp o şekilde kullananlar var. Biz kumaş döşemeye karar verdik. Kumaş döşeyeceğiz muhtemelen. Tabii onun öncesinde bir boya işlemi yapılacak.
<laughs> Sercan Bey, her yerden <laughs> çıkıyorsunuz Sercan Bey.
Ufak bir işlemimiz daha olacak haftaya. Arka kapının da yalıtımını bitireceğiz. Bu son videomuzda yorumda bulunmuştu bir izleyicimiz diyelim. Arka kapının yalıtımını bitirin diye. Evet, arka kapıda yalıtım yapılacak. Yalıtım yapıldıktan sonra şu gördüğünüz alana yine aynı şekilde 6 milimlik kontra kesilecek. Kontranın montajı yapılacak. Aynı zamanda kontranın üzeri de kumaşla kaplanacak. Kapıların iç yüzünü de kumaşla kaplamayı düşünüyoruz. Bakalım haftaya yine yoğun bir çalışma bizi bekliyor.
Şimdilik bizden bu kadar. Bu hafta yaptığımız bütün çalışmaları izleyebilirsiniz. Size iyi seyirler diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Koltuğun altını kapatmıştık bununla. Arka koltuğun altını. Sonra dedik ki yaşam aküleri içerisinde onlara ulaşabilmemiz için bunun kapak şeklinde seyyar olması lazım. Tekrar söktük. Bir parça haline getirdik. Bu sinekliklerde kullanılan karşılıklı düğmeler var. Onlardan oturtup kapanacak, çektiğimiz zaman açılacak şekilde bir sistem düşündük. Bakalım olacak mı? Birazdan göreceğiz.
Bunun üzerine koltuk geleceği için buraya ulaşmak için burayı açılabilir şekilde yaptık. Şöyle çektiğimiz zaman geliyor. Bunların karşılıklarını
Genelde sinekliklerde kullanıyorlar bunları. Bizim de aklımıza böyle bir çözüm geldi.
böyle sabit kalacak. Koltuğu sökmek istediğimizde buraya ulaşmak için çıkarıp alttan söküp Aşağıya ulaşabileceğiz.
Kullanabileceğiz. O aldığınız şeylerin ismi ne?
Bilmiyoruz.
Ya genelde sineklikleri yani sabitlemek için ya da takmak için kullanıyorlar.
<laughs> Parlıyor.
Dolaplarda da kullanabiliriz. Dolabın içinde kalıyor bunlar. Şu şekilde kavuşuyorlar. Şöyle.
Güzel olmuş.
Aslında dolap içlerine de kullanabiliriz. Seyahat esnasında dolaplar açılmayacaktır gerçi.
Şu anahtarlar yerine mi? <laughs>
Yok, anahtarlar kalacak kesinlikle.
Hadi getir şurayı da yapalım.
Onlar bir tasarım harikası.
Evet, <laughs> gerçekten öyle.
Hadi şunları da yapalım hadi.
Evet, hemen o tarafa da aynı şekilde yapıyoruz. Tamam, burası bende. Çek çek, elini çek, düşmez artık. Yeri sabit artık.
Yani
Yalıtımı da güzel yapmışız Sercan. Hı?
<laughs>
yaz geldi yere muhabbetler başladı ama.
Nereye kaçıyorsun küsüp? Bak bak gidişe bak gidişe. <laughs>
Atlar yapma. Gel bir daha bir ölçelim. Başka bir yol bulalım.
Hayır, bu demirin konumu şey yamuk yani, buradan baksana paydan belli yani, burada bu kadar şey, bunu böylemesine duruyor.
Bakın göstereyim bir daha. Milimetrik. Orayı biraz almamız lazım. Hep beraber inat edelim. Sonuçta bakalım kim kazanacak.
Bakalım.
Gel.
Ya ben de diyorum başka bir çözüm bulalım kendi.
Başka çözümü yok. Gel Semih.
Şuraya bir ince çıta çatalım.
Semih gel. Şimdi demirin tahtadan uzun olduğuna hemfikir miyiz? Düz
Evet.
Tamam da.
kesilmemiş.
Evet.
Düz kesilmemiş.
Tamam.
Ben de orayı biraz taşlayıp, tamam mı, tahtaya yanaşmasını sağlayacağım.
Tamam. Ona yanacağız. Ha.
Tamam ben de diyorum şuraya başka bir yöntem bulalım.
Hava şu prizi getirir. Başka yöntem yok.
Adnan.
Ya ben halledeceğim.
Var var. Aptal abi bak.
Dinliyorum.
Sakin ol.
He, dinliyorum.
Şunu şuraya vidalayalım. Bak.
He.
Çıtayı da buna şeye sıfırlayalım.
O da mantıklı.
Tamam işte.
Olur. Olur. Ama ben burayı keseceğim yani.
<laughs> Ya Aptal abi. Yeri yakarsın yeri. Kıvılcım gelecek.
Şu akıllı vidalardan versene hemen. Üzerine ekle.
Onu kesmemiz lazım.
Neyi?
Onu kısaltmamız lazım.
Niye?
Burada <laughs> bize komplo
<laughs>
Sen...
mu kurmaya?
Bir dakika. Sen oraya nasıl koyacaksın tahtayı?
Neyi?
Tahtayı oranın üzerine keseceğin tahtayı.
Ya bunu kısacağım, keseceğim buradan. Şöyle. Heh.
Ya 15 parça olacak ya.
Çıkar.
Yanlış mı ölçtük?
O aşağıya geliyor. Sen ters taktık herhalde.
Yanlış yeri kestim.
Kim yanlış yeri kesti? Hayır. Çizdim ya bak.
Tamam da biz takarken ters takmıştık.
Hayır çizdim.
Dişli. Şimdi onu böyle takmamız gerekiyor. Allah.
Sabahtan beri beni boş boşuna uğraştırıyor.
Ama acele ediyorsun yani, çok hızlı.
Hem ölçüyü yanlış al.
<laughs> Acele ediyorsun.
Zamanım yok, akşam nöbete gideceğim hadi.
Anla. <laughs>
Atık su depomuzun montajını yapacağız bugün. Önce su giderlerini delmeden yerine bir montajını yapacağız. Yerinde işaretlemesini yapacağız. Söküp geri kalan yerleri punchla açıp giderleri yerine takacağız. Tabi bir de tahliye musluğumuz, tahliye vanamız olacak. Onu da tam karşıya şuraya takacağız.
Bence şuraya takalım.
Ulaşması zor olur.
Uçta olacak ya. Ya böyle de dışarıya görünür diye şey yapıyorum.
Açabilirim, ulaşırım diyorsan onu değerlendiririz. Şuraya takarım ben de. Bir saniye. Evet. Şöyle. Şöyle.
Öyle çıkmayacak mı bir yerde?
Hayır. Hayatta çıkmıyor.
Taşır mı öyle?
Birini diğerini de buraya. Karşılıklı. Şu da arada depoyu tutacak bir şekilde.
Bir çek bakayım onu Adnan abi.
Niye çekeyim?
Onu çek bir.
Çıkmaz, çıkmaz. Dördünü birden civatayla sabitleyeceğin için dördünün aynı anda çıkması imkansız.
Bu da buraya koymuşsun herhalde.
Aynen.
Ya eğilmiş zamanla çıkar mı diye düşündüm.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi öyle tek çıkardığını düşünme. Dördü montaj olacak. Şeyle sıkacaksın. Dördünün aynı anda çıkması lazım. Mümkün değil, çıkaramaz.
Ben zannettim bunu döndürüp buradan çıkarmışsın.
Ya mümkün değil öyle bir şey. Evet. Şimdi işin zor kısmı bu.
Ha, dur bir kaldırdın mı sen?
İstersen aynen böyle olacak. İstersen şey yapalım. Altına birimiz bir destek koyalım.
Evet. Ben buradan görüyorum. Sök hortumu.
Şunu, bunu şuradan, ya şuradan ya bu yanlardan.
Oradan mı girelim? Yeter gücü. Az.
Şöyle söyleyelim. Önce punch'la biraz deldik. Sonra yerine hafif genişlettik. Çeşmenin zaten dökümün kendi metal dişleri var. Dişlerini plastiğe yedire yedire, diş aça aça o şekilde taktık. Yaklaşık bir 2 santim falan diş derinliği vardı. Plastik kalınlığı da 6 ya da 8 milim kadar. Çok güzel oldu bence. Hatta boru anahtarıyla çevirirken bile zorlandık.
Şimdi şunları takacağız.
Şimdi onlarla ilgili punch'la aslında birebir ölçtük, birebir geliyordu. Fakat biraz boşluk olduğunu gördük. Onu da bu musluk ketenleriyle, plastik ketenlerle halletmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak şimdi.
Atma oraya.
Şu çöpümüzü de şuraya koyalım. Hazır mıyız? Sen yapsana. <laughs> Fazla oldu gibi.
Diye. Bir şey olmaz olmaz. Getir ben yapayım, getir.
Taşacak.
Al sen.
Ver bakayım. Evet. Çevirerek fazla kalanı da zaten tamam, yeterli, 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 yeterli.
Tekniği kimseden öğrenemezsiniz.
Evet. Şimdi neden siyah Dyson kullanmadınız diye soranlar olabilir yorumda.
Bir Dyson 30 lira çünkü.
Evet, bir Dyson 30 lira. Elimizde beyaz olanı kullandık. Yenisini açmak istemedik. Ki zaten görünür bir yerde olmayacak. Amaç su sızdırmazlığı önlemek. Evet.